Burası büyük ihtimalle tuvalet. Tuvalet. Şurası büyük ihtimalle zamanında hamam niyetine kullanılmış olma ihtimali var. Şu bölge. Ee, arkadaşlar büyük ihtimalle restore ediyorlar. İçeride bayağı bir sesler de geliyordu az önce. Şimdi gidip oradan bakalım. Çalışmaların yoğun bir şekilde devam ettiğini göreceğiz şu an. Evet. Çalışmalar devam ediyor. Harran Üniversitesi'ni restore ediyorlar. Büyük ihtimalle turizmi açacaklar burayı. Fakat şöyle bir şey var. Kaç ay veya kaç yılını alır bilmiyoruz. Ve biz şuraları görmeyi takip edelim. Aynı zamanda bölge halkı burayı çok farklı anlatıyor. Burası diyor ee, medeniyetler. Bak İsmail, görüyor musun? Bak şurada da bölme var, görüyor musunuz? <clears throat> Bu bölmeler tek tek sınıflandırılma. Yani atıyorum ee, her zaman dediğim gibi burada büyü, sihir, hayvanlarla konuşma dilini bile öğretiyorlardı zamanında. Çünkü ilk uygarlık, ilk üniversite. Hasaniler, Sasaniler, Babiller hepsi burada gelip eğitim aldı. Görüyor musun? Battani Hazretleri dahil dediğim gibi hem eğitim aldı burada hem eğitim verdi. Evet, tamam İsmail.